iki bin yirmi yılında Karayolları Genel Müdürlüğü ile yapılan bir protokolle bu kavşakların düzenlenmesi, bakımı Fethiye Belediyesi'ne geçti. Fethiye Belediyesi olarak kent girişlerinin düzenlenmesi çalışmalarına çevre yolumuz üzerinde bulunan beş kavşağın peyzaj çalışmalarıyla başlamış olduk. İlk aşamada beş kavşakta artezyen vurulması, sulama sistemlerinin oluşturulması ve toplamda yirmi iki bin metrekarelik bir alanın çimlendirilmesiyle başladık ve bu işi bitirdik. Arkasından da Üzümlü Kavşağı'ndan bu kavşakların peyzaj çalışmalarını başlattık.
Yolda güneş yükseliyordu. Güneye giderken
Hemşerilerimiz muhakkak görmüşlerdir. Üzümlü Kavşağı'nın peyzaj çalışmaları tamamlandı. Kente yakışır bir giriş noktası oldu burası. Bu çalışmalar önümüzdeki süreçte diğer dört kavşağı da kapsayacak şekilde genişletilecektir. Daha sonraki çalışmalarımızda yol üzerinde de özelleştirmelerle kent girişlerini kentleşmeye yakışır bir hale getirmeye çalışacağız.
En önce gördü solda güneş yükseliyordu. Güneye giderken.